Merhaba arkadaşlar. Üçüncü pekiştirme testinin çözümleriyle devam ediyoruz. Yalıtkan destek üzerinde duran K, L, M, N iletken çubuklar birbirine iletken tele bağlanmış, N ucu da toprağa bağlanmış. K ucuna değmeyecek şekilde yaklaştırılıyor. Yaklaşınca ne olacak? Etkileşim olacak. Zıt yükleri ne yapacak? Çekecek. Nereye? Kendine en yakın olan şu K ucuna çekecek. Aynı cins yükleri itecek. Nereye? En uzak. En uzak neresi? İletken tele bağlı olduğu için ne yapacaktır? En bu yükler, aynı cins artı yükler buraya itecektir. Toprağa bağlı olduğu için toprak ne yapacak? Nötrleyecek. Kimi nötrleyecek? Çekilenlere dokunamadığı için itilenleri nötrleyecek. Yani ne ucunu nötrleyecektir. Dolayısıyla K ucu eksi olacak. Diğer bütün uçlar ise L, M, N nötr olacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. Artı yüklü K cismi nötr L, M cismine şekildeki yaklaştırılıyor. L M'nin yük dağılımı nasıl olur demiş. Dolayısıyla ne yapacak? L'deki eksiler kendine doğru çekecek, artıları itecek. Gidebildiği en uzak nokta buraya itecek. Buradaki artılardan M'deki eksiler kendine doğru çekecek ve oradaki artılar ne yapacaktır? İtecektir. Dolayısıyla L ucunun bu tarafı eksi, bu tarafı artı olacak. M'nin de bu yönü eksi, bu yönü artı olduğu için cevabımız Edirne'dir. Şekildeki yaklaştırıyor, yük dağılımı sormuş. O zaman ne yapacak? Zıt yükleri en yakına çekecek. Aynı cins yükleri de en uzağa itecektir. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Negatif yüklü iletken X küresi nötr K L M levhalarının L'ye şekildeki gibi dokunduruluyor. Dokununca ne yapacak? Yükü paylaşacak. Dolayısıyla o sahip olduğu eksi yükü L ile paylaştığı için L ne yüklenecektir? Eksi yük yüklenecektir. Dolayısıyla L'deki eksiler de K'daki artıları kendine doğru çekecek. Eksileri itecek. M'deki artıları kendine doğru çekecek zıt yüklü, eksileri itecek. Toprağa bağlı olduğu için toprak ne yapacak? Nötrleyecek. Kimi nötrleyecek? İtilen, istenmeyen şu eksileri nötrleyecektir. Bu durumda L levhası aradan kaldırılıp demiş. Şimdi L'yi kaldırdık. L'yi kaldırdığımız için ne olacaktır arkadaşlar? Şu anda sonuçta burası eksi, burası artı. K, M'de de ne var? Artı yük var. Dolayısıyla M'deki bu artı yük bu sefer K'daki eksi yükleri kendine doğru çekecek. L levhası aradan kaldırıp K L M birbirini etkileyecek şekilde konulduğunda diyor. Şimdi arkadaşlar K sonuçta nedir? Bunu aradan kaldırdık. Sonuçta buradaki toprak ne yapıyordu? Toprak bunları itiyordu. Daha sonra M'nin toprak bağlantısı kesildi. Yani toprak bunları ne yaptı? İtilenleri nötrledi. Toprak bağlantısını kestik. X'i uzaklaştırdık. Sonra L'yi de aradan kaldırdık. Dolayısıyla toprak bağlantısı kesildiği için M'de ne fazlalığı var? Artı. Dolayısıyla M ne yüklenmiş olacak? M artı yüklenecek artık. Hala K ile etkileşim uzaklığında olduğu için M'deki artılar da K'daki eksileri çekecek, artıları itecek. Cevabımız Edirne olacak.
Nötr iletken K L levhalarına artı yüklü M küresi şekildeki yaklaştırıyor. Bir süre sonra toprak bağlantısı kesilip M uzaklaştırıyor. Son durumda K ve L'nin yük işareti ne olur? Ne yaptı bu? Eksileri çekti, artıları itti. Aynı şekilde L'deki eksi zıt yükleri kendine doğru çekti. Aynı cins yükleri itti. Toprağa bağlı olduğu için toprak ne yaptı? İtilenleri nötrledi. Sonra ne yaptık? Burası nötrlendikten sonra toprak bağlantısını kestik. Sonra ne yaptık? M'yi ortadan kaldırdık. Dolayısıyla L'de ne fazlalığı var şu anda? L'de eksi fazlalığı var. Dolayısıyla L ne yüklenmiş olacak? Eksi yüklenecek. L'deki eksiler de K'daki artıları bu sefer kendine doğru çekip eksileri itecek. Ama sonuçta K'nındaki artı ve eksiler eşit olduğu için sadece bir tarafta kutuplaşacak. K'nın toplam yüküne baktığımız zaman K'nın toplam yükü ne olacak? Nötr olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. Artı yüklü X küresi nötr ile yaklaştırılıyor. Yani etkileşim olacak. K'nın son yükü eksi Q ise, yani bu adam eksi Q çekmişse aynı miktardaki yükü ne yapacaktır? İtecektir. Dolayısıyla M'nin yükü de ne olacaktır? Artı Q olacaktır. Etkileşimde yarıçapın bir önemi yoktur. Çekilen miktarla itilen miktar birbirine eşittir. Eksi yüklü cisim nötr çubukla yaklaştırılıyor. Çubuğun L ve M uçlarının işaretini soruyor. Ne yaptı? Artıları çekti. Aynı cins eksileri itti. Ama toprağa bağlı olduğu için toprak o itilenleri, yani M ucunu ne yaptı? Nötrledi. Dolayısıyla L ucu artı, M ucu ise ne olacaktır? Nötr olacaktır. Cevabımız Edirne. Anahtarı kapattığında K L M iletken küre hangileri nötr olamaz demiş. Kapatırsak toprağa bağladığımız için toprak ne yapacak bu adamı? Nötrleyecek. Dolayısıyla bu nötr olur. Burada anahtarı kapattığım zaman ne olacaktır arkadaşlar? Bu eksi şu ikisine dağılacak, paylaşacak. Hatta burada artı olduğu için o eksiler kendine doğru çektiği için şu yükün eksi miktarı daha fazla, bunun eksi miktarı daha az olacaktır. Ama sonuçta L nedir? L hala sonuçta pozitiftir. Sonuçta ona dokunan, iten, çeken veya ondaki yükün gidebileceği bir yer yok. Dolayısıyla nötr olmaz. Burada anahtarı kapatırsam e, bunlar birbirine dokunacak. Toplam yükü paylaşacaklar. E, bir artı bir eksi. Yalnız artı ile eksi miktarı hakkında bilgi var mı? Yok. Hangileri nötr olamaz demiş. O zaman bunun nötr olma şansı vardır. Kesin bir şey diyemem. Kesin nötr olamayan kimdir? Yalnızca L'dir. Yüklü iletken küre topraklanmıştır. Buna göre topraktan küreye proton. Proton ne yapmaz? Hareket etmez. Küreden toprağa proton hareket etmez. Ne olabilir? İşte artıysa e, topraktan elektron gelir. Eksi ise küreden toprağa elektron geçer. Yani elektron geçişi olmuş olabilir mi? Olabilir. Cevabımız Ceyhan'dır. Elektrik yükleri hareketine izin veren maddelere iletken madde, elektrik yüklerinin hareketine izin vermeyen maddelere yalıtkan madde diyoruz. Yan yana durmakta olan pozitif elektrik yüklü iletken K küresi de nötr. Tahta kaşık. Tahta ne? Yalıtkan arkadaşlar. Dolayısıyla bu pozitif yüklüyken bu adam nötrdü. E, yük geçişi olacak mı burada? Olmayacak yalıtkan olduğu için.
Pozitif yüklü K küresiyle nötr L küresine metal kaşık koyarsak bu iletken olduğu için yük paylaşımı olacak. Dolayısıyla K'da L'de nötr L yani pozitif yükü paylaşacak. Tabii pozitif yük K'dan L'ye gelmeyecek de ne olacak? L'den K'ya elektronlar eksi yükler geçecek. Tahta yalıtkan olduğu için birinci işlemde L cismi elektrikle yüklenmez. Doğrudur. Metal iletken olduğu için pozitif yükler L cisminden ne geçer? Hayır, pozitif yükler geçmez arkadaşlar. L'den elektronlar geçecek. Dolayısıyla bu yanlış. L cisminden K cismine elektron geçişi olacaktır. İkisi de pozitif pozitif yüklenmesi için cevabımız bir ve üç Denizli olacak. Üçüncü pekiştirme testini burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.